Bak çalacağım. Ben asla çarp kaçırmam, biliyorsun değil mi?
Diyorum abiciğim. Ya abi sülük gibi yapışıyor ya.
Uğurcan gibi.
Alındım, gücendim.
Nişancıyım bak bak. Tık tık tık.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Çok güzelsin be.
Helal.
Bak bak bak. <laughs>
<laughs>
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar ormancı Lesley yapıyoruz. Niye yapıyoruz bilmiyorum. Her zamanki gibi yanımda Bebeto var arkadaşlar. Karaktersiz Bebeto diyebilirsiniz ona.
Merhabalar.
Abicim ne yapıyorsun abicim?
Abicim Lolita oynuyorum bugün.
9 yaşındaki takipçimle beraber arkadaşlar Lesley ve Lolita yapacağız ve ne yapacağız abicim?
Karşı ormancıyı çıl.
Hayır, o bu video değil, o bu video değil. Normal oynayacağız, orman yapacağız.
Hayır. Bir dakika.
Abicim kaybetmeyelim onu.
O abicim.
Tamam, kes bunu. Sattı bu, sattı bu, sattı bu, bu da sattı.
Sattı. Abi canım yok ama geliyorum.
Stun denemesi yapacak. Abicim. Abicim. Abicim.
Abicim.
Bağırma lan milletin içinde!
Abicim hiçbir şeyim yoktu. Görüş almaya gitmiştim, özür dilerim.
Abicim gir.
Abi.
Gir abicim, gir gir gir.
Bence çıkmalıyız. Çık abi.
Ama abicim öldüm ben galiba. Ben öldüm abim.
Devam ederler sana.
Abicim. Abicim skor at, o da ölsün. Ah be.
Hadi.
Abicim ya.
Ben daha 4 olamadım.
Abicim sen 4 olduktan sonra biz bunları yargılayacak mıyız peki?
Fiskem var ama. Yargılayacağız abicim.
Sana ne dediler bunlar?
Bunlar bana küfrettiler.
Ne dediler abicim sana küfür olarak tam olarak?
Van Van'ı düşürmeye gidelim mi bir tur?
Abicim Van Van benden bir tane yiyecek. Gel.
Hadi bakayım. Geliyorum abi. Fiskem var. Ultime 2 saniye var. Geliyorum.
Ay çok güzel kestik.
Uy.
Yat lan aşağı, gel gel gel, base base base.
Abi abi base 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 base. Lan.
Abicim.
Abi.
Oy bir tane vurdum.
Geldim abi.
Tamam abicim, bu bana vuramadı. Yapış bunu abim. Yapış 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 yapış. Ay ay zıplattı bunu da. Çok güzel çok güzel, yapış buna, yapış yapış yapış. Çok güzelsin.
Abi.
Yapış, bu da yattı.
Öldüm ya.
Bu da yattı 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 yattı. Tamam, bunu da kestim, bunu da öldür. Bu da öldü, bu da. Hayır hayır hayır.
<laughs> Abi Javit görmedi ya.
Javit kör kör.
Helcurt üstü otoban yaptı abi.
O eski sevgilim orada. <laughs>
Ebelik amı.
Abi Blue başka birinde kalmış. Sen almamışsın.
Anan anan öldü bu. Çok güzel. Abicim buna bir tane vurdum bak, yarı can yarı can. Yat lan aşağı. Yat aşağı, süper.
Öyle ol. Abi ulti açtı bende. Bende ulti açtı.
Tamam bu yattı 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 yattı.
Ölmedim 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 ölmedim.
Çok güzelsin be.
Öyle ol. Abi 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 abi.
Bu yattı yattı. Abi ölmeyeyim.
Geldim abi.
Korkudan bütün tuşlara bastım. Bak bak bak, vurduğum hasara bak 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 bak. Bak bak öldü o, öldü bak.
Kapattım.
Tık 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 tık.
Güm.
Yat aşağı, gel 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 gel, şu halde keselim. Gel gel, pusu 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 pusu. Gel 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 gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Şşş. Gel abim, buraya kimse gelmeyecek.
Abi gelmiyorlar.
Bam. Uy, hasar gördün mü?
Gördüm abi. Devam edecekler.
Dur dur, gitme abim. Abim gitme gitme gitme. Senin görüşünü aradım.
Gitmedim abi.
Senin görüşünü buldum. Gel şimdi abicim. Bak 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 bak, yok oldu yok oldu, yok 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 yok. Abicim gel şunu keselim. Abicim bu öldü, yattı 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 yattı. Sen bir yat bakayım aşağı evladım. Sen de yat. Sen de yat, sen de yat. Bak sen bak. Gel lan buraya. Yat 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 yat. Base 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 base. Go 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 go. Abim gir. Tamam, kili bende kalacak. Gitsin kuleye atsın. O base atacak orada. Tamam canım, mis. Tamam. Bak bak bu öldü. Beni gör ama, beni gör. Bak beni gör.
Geldim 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 geldim.
Abicim nasıl geldin? Neredesin?
Abi yetişemedim.
Ama olmaz ki böyle abicim. Onu aldın, ne oldu? Ben yokum abicim.
Abi ama ne yapayım?
Ama ne yapayım abi? Oy ne yaptın sen? Ne yaptın öyle?
<laughs> Harika oyun.
Ne yaptın? Harika oyun. Güzel kafasını indirmedin mi ama abicim?
Güzel güzel indirdin abi. Şimdi sur verme zamanı.
Abicim umutsuzluğu aldım ben bu arada, can yakarım ha. Acayip can yakarım. Bak orman yok.
One one abicim.
Bak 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 bak, nereye fırlatıyorsun? Onun redi var ya abicim.
Evet abicim. Geliyorum abicim.
Abicim abicim beni kurtar.
Abi base'deyim.
Bak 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 bak, tak tak.
Base'den geliyorum.
Çok güzel.
Geliyorum abicim. Fiske ulti atacağım.
Bak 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 bak. Yok oldu bu abicim. Base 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 base. İzle. Bak. Haleye bak. Yarı can. Al onu oğlum. Süpersin sen be. Yok oldu abicim. Ne düşünüyorsun?
İçime yağ eriyor şu anda abicim.
Abicim benim. Bak bak bak, bu da yok oldu yok oldu yok oldu yok oldu. Abicim.
Bak tık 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 yat aşağı. Geliyorum oraya, geliyorum bak, hazırla. Killeri hazırla. Görüyor musun abicim bak şimdi izle.
Yat aşağıya.
İzliyor musun? Bak yarıcan. Direkt tık. Peki abicim benim saldırı hızı olan ayakkabımı satıp üstüne bir tane daha umutsuzluk çıkarsam ne olur?
İmkanı yok.
Tek atarsın abicim.
Bak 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 bak. Kesemem belki. Al abicim onu. Süpersin. Yat bu, yat bu da yattı, bu da yattı, bu da yattı, bu da yattı.
Helal.
Süper. Van Van'a geliyorum.
Abi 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 abi. One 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 one.
Bak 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 bak. Bu da yok, bu da yok. <laughs> Yat aşağı.
Helal.
Harley üstüne oyunu bitiriyor abicim.
Abi bitiremez.
Bak bak bak. Hop dodge.
Biz bitti demeden bitmez abi.
Bak bak bak. <laughs>
<laughs> Harika oyun, harika oyun.
Gel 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 abim gel. Abim gel. Yat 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 yat. Allah. Oy oy. O hasar ne? Bak abim base'de keserim ben onu. Sen iste yeter ya.
Hop.
Sur ver lan köpek.
Helal.
Sur ver.
Soru var, sor kardeşim.
Sur ver. Bak izliyor musun abim? Abim bak. Bak bak o da kesti.
Abi öldüm.
Bir şey olmaz abim, bir şey olmaz. Ben varım burada. O da yattı.
Helal.
Bu da yatacak.
Abi vallahi ya.
Van Van'ı mı keseyim abim? Al sana.
Evet abi.
Ona fokus atamadım. Abi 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 abi.
Abi doğa rüzgarı bastı. Doğa rüzgarı bastı abicim.
Ay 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 ay. Olsun şimdi onlar ayvayı yemedim abicim peki.
Yediler abicim.
Umutsuzluğu kasıyorum abicim. Siz kimin bebetosuna şekil yapıyorsunuz? Lesley lan bu, Lesley tek atar tek. Abicim bitmesin. İkinci umutsuzluğu çıkıyordum ya.
Hadi. Da böyle oldu abicim.
Oo, 18 6 12 oynamışım. Ben neyim böyle? Dünyanın en iyi Lesley'i miyim abicim?
Dünyanın en iyi Lesley'si abicim.
Adam çarpını atsın, benim çarpı atacağımı sansın. Salak. Şimdi gel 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 abicim. Red'e gel. Git Red'e sen. Red'e git, Red'e git. Koş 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 koş. Red'e git abicim. Gidiyorum abicim. Geldim. <laughs> Yat aşağı. Şimdi bunun skill yok. Yat aşağı. Vur vur vur. Direkt vur, direkt vur. Adamın çarpı dönmeden. Çabuk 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 çabuk. Vur bütün skill'leri at. Bütün skill'leri at. Adam vurmuyor çakal. Ulan yarım Anadolu çocuğu, adam bıraktı gitti. Hadi hadi vur. Az daha vur. Bir şey yap. Bir şey yap. Hızlı vur. Tamam. Yat aşağı. Gel şimdi devam edelim farm atmaya. Bum. Arkadaşlar bu arada Lesley'e bayılıyorum. Gerçekten en keyif alarak oynadığım nişancı olabilir. Bana geri çekil atıyor. Sen geri çekil.
Çık git lan buradan. Çık git.
Adam vursun biz gold kasalım. Dur dur, base'e gideceğim yanlışlıkla. Bak şimdi o üstümüze atlayacak. Bak git lan aşağı. Ölme ölme abicim. Abicim ne yapıyorsun?
Adam öldü amına koyayım.
Abicim.
Kafama stun attı ya.
Kafanızdan mı attı ya? Abicim.
Evet.
Yat aşağı abicim. Hadi bakayım yat aşağı.
Oo, sen ne yapıyorsun? Çok sinirlendin sen galiba bu şişkoya. Poğaçaya bak, poğaçaya vur, poğaçaya vur.
Abi o şişkodan Allah bir türlü belasını versin.
Abicim ne diyorsun?
Ya bizi şekil şukul yapıyor abicim. Kafasını indirelim.
Tamam, şimdi Blue'yu ben alacağım. Oraya da gidecek mi sence abicim? Abicim, abicim, abicim. Ölüyordum abicim.
Abi yapacak bir şey yok.
Nasip de varsa.
Gel Rida.
Orada gelecek abicim.
Abicim biz ona yardım etmeyelim. Çarpımın dönmesine 10 saniye var. Hadi gel adamın başında base atalım o zaman, biraz çıldırsın.
Ulti hazır değil.
Bak çalacağım. Ben asla çarp kaçırmam, biliyorsun değil mi?
Diyorum abicim. Abi ben fidya.
Ben fit ya. Abicim adam alsın ki böyle fitlemesin diye. Ay güzel vurdum abicim. Bak abicim yattı aşağı. Ama çaldı. Hayır hayır. Kaçtım tamam. Abicim yatma aşağı. Abicim kaç abicim, kalkan malkan aç. Abicim yattın galiba. Biz neyiz böyle?
Ya abi sülük gibi yapışıyor ya.
Uğurcan gibi.
Alındım, gücendim.
Uğurcan da bir videoda olmayınca sövüyorum ya.
Aynen abi.
Uğurcan hakkında ne düşünüyorsun?
Abi tam bir şerefsiz.
<laughs>
O da şerefsiz. Hem de karaktersiz. Geldi abicim.
Ay ne güzel zıplattım şişko göbekliği.
Devam eder. Abi kaplumbağada, kaplumbağada.
Abicim çalamayız onu.
Abi beni. Ne yapıyorsun reis?
Aa çaldım çaldım, kaç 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 kaç.
Hadi bakayım. <laughs>
Redi alıyor, redi alıyor, redi alıyor.
Abi koş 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 koş.
Çarpım yok, çarpım yok.
Abi ben Q atacağım burada.
Ya çarpım yok ama ya.
Abi 3 kişiler, bu bana birazcık ulti atacak gibi. Abi öldürdüler.
Abicim kestim bunu abicim. Ultimle nişancıyım bak bak. Tik tik tik. Allah.
Abi bu Akai sapık gibi oynuyor ya.
Abicim.
Beni onun ultisi yok, onun 3 kişi bana attılar.
Hiç iyi canım abicim.
Benim kafama vurdular abi.
Bizim hillamız gibi. Ay.
Aynen abicim. Oy. Dur. Hop. Bunu da tuttum abi.
Bam bam.
Bam.
Aa, aa.
Base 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 base.
Hayır öyle değil, öyle değil. Böyle yapacağım bak. Base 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 parmak base base base.
Base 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 base.
Şimdi base atabiliriz gerçekten.
Abi bu yine sapık gibi ulti atacak oraya.
Salak. Ama
Abi kaplumbağayı katlet. Bu benim.
olsun olsun, kill aldık. Gel. Gel bunu tek atar mıyız?
Olsun abiciğim. Ulti atayım bu kafasına.
Bam bam. Vuramıyor, benim çar vurmuyor. Bak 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 bak, nişancı, keskin nişancı.
Hello.
Helal.
Aynen. Hop.
Abicim ben öldüm galiba abicim.
Abicim. Geliyorum abicim.
Bak aradan aradan gönderdim. Gönderdiğimi gördün mü açıları? Abicim.
Abi çık abi abi.
Attım onu, attım, seni de kurtardım. Bak öldü bu.
Hop. Geri dönüyorum. Geri dönüyorum.
Bak çarpı öldü, çarpı çarpı.
Helal.
Biz ya. Gel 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 gel. Bez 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 bez.
Base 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 base.
Bak öldü o, bırak bırak bırak, öldü. Yat aşağı.
Bıraktım abicim.
Yat aşağı, yat lan yat.
Helal.
Keskin nişancı gibi nasıl vuruyorum ben? Bak zıplasın zıplasın, ben onu zıplatacağım. Oy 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 oy. Bak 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 öldü o. Yat aşağı. Bak bak.
Ay bak.
Allah ulti atmasın o.
Abicim.
Bam. Uy, minyona tek attım. Ay ay ay. Bak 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 bak.
Geldim abicim.
Öldü mü o? 1 2 3. Ama yetmedi.
O öldüm abicim.
Abicim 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 abicim. Abicim.
Abi öldüm abi.
Aa!
<laughs>
Yat aşağı Murano.
O ultisi vardır abi.
Abicim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Yat aşağı.
Yetişemedim.
Bez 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 bez. Benim Lesley çok vuruyor ha. Allah!
Oha abi.
Abicim abicim bir şey yap abicim.
Ben de geliyorum abi. Ben de öleceğim.
<laughs> Oradan kaç.
Şaka yaptım.
Ben öldüm. Niye sen de ölmüyorsun? Uğurcan onu söylerdi.
Peki yanlışlıkla orada almam yok mu?
Çalabilir misin Lord'u? Lord'u Alucard'dan çal. Sana 500 elmas.
Abi ölüyorum.
<laughs>
Abi.
Başaramadın. Bu arada oyun bitti arkadan ha. Abicim.
Başaramadık abi.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsındır. Bebeto'yu artık daha fazla videolarda göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bebeto demek istediğim bir şey var mı?
Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de bu yollar bayır aşağı, chat yat aşağı.
Abicim ne dedin ya? O zaman oynayan dinozorlar gelsin.